Dünya tarihine adını altın harflerle yazdırmış birçok ulus ve medeniyet var olmuştur. Bunlardan biri de Türklerdir. Peki tarihteki en iyi beş Türk lider kimdir? İşte tarihteki en iyi beş Türk lider. bir. Konstantiniye'nin Fatihi ve Roma'nın en korkulan ismi Fatih Sultan Mehmed. İkinci Mehmet otuz Mart bin dört yüz otuz iki yılında Edirne'de dünyaya geldi. Babası Sultan ikinci. Murat, annesi Hüma Hatun'dur. Birçok eşi ve bu eşlerinden de birçok çocuğu dünyaya gelmiştir. İkinci Mehmet veya bilinen adıyla Fatih Sultan Mehmed, Osmanlı İmparatorluğu'nun yedinci padişahıdır. İlk olarak bin dört yüz kırk dört bin dört yüz kırk altı yılları arasında kısa bir dönem, daha sonra bin dört yüz elli birden bin dört yüz seksen bir yılındaki ölümüne kadar otuz yıl boyunca hüküm sürmüştür. Mehmet'in devlet görevleri çok erken yaşta başladı. Abisi Ahmet'in ölümünden sonra altı yaşındayken Amasya'da Rum Sancak Bey'i oldu. Özel eğitim alan Mehmet'in hocalarından biri de Molla Gürani idi. Fatih Sultan Mehmed Arapça ve Farsçanın yanı sıra Latince, Yunanca ve İtalyanca da biliyordu. Fatih ateşli silahlara da yoğun ilgi göstermiş, tarihteki ilk havan topu olduğu bilinen ve İstanbul'un fethinde kullanılan Şahi toplarının çizimlerini bizzat kendisi yapmıştır. Bilime, tarihe ve felsefeye özel bir ilgi gösterdi. Divan edebiyatında Avni mahlasıyla şiirler yazdı. Fatih Sultan Mehmed babasının ölümüyle ikinci kez tahta çıktıktan sonra ciddi iç ve dış krizlerle karşı karşıya kaldı. Karamanoğulları ayaklanma başlattılar. Mehmet bu isyanı bastırdıktan sonra İstanbul için harekete geçti. Donanmasını bir şekilde Haliç'e indirmesi gerektiğini anlayan ikinci Mehmet gemilerini karadan geçirmeye karar verdi. Bunun üzerine yirmi dört Mayıs bin dört yüz elli üçte Mehmet Konstantiniye için büyük bir saldırı yapacağını duyurdu. Bu saldırı sonucunda yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç tarihinde Konstantiniye'yi fethetti. bin elli sekiz yıllık Doğu Roma yani Bizans İmparatorluğu'nu yıktı ve fetihten sonra Fatih unvanıyla anılmaya başlandı. Bu fetihten sonra Fetih'in babası anlamına gelen Ebu'l Fetih, daha sonraki dönemlerde ise Çağ Açan Hükümdar ve Kayseri Rum unvanları ile anıldı. Üstelik Sultanul Berreyn ve Hakanul Bahreyn yani iki karanın ve iki denizin hükümdarı olarak da tanınmıştır. bin dört yüz elli üçte Doğu Roma yani Bizans İmparatorluğu'na, bin dört yüz altmışta Mora Despotluğu'na, bin dört yüz altmış birde Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verdi. bin dört yüz yetmiş üçte Akkoyunlu Devleti hükümdarı Uzun Hasan'ı Otlukbeli Muharebesi ile yendi. İkinci Mehmet döneminde çıkardığı kanunları Fatih Kanunnamesi adıyla kitaplaştırdı. Bu kanunla birlikte Osmanlı'ya kardeş katli yasasını getirdi. bin dört yüz seksen bir yılında Anadolu'ya doğru yeni bir sefere çıkan Fatih yolun başında hastalandı.
ve üç Mayıs bin dört yüz seksen birde Gebze yakınlarında yer alan Hünkâr Çayırı'ndaki ordugahında kırk dokuz yaşındayken öldü. iki. Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. Babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım'dır. Toplamda beş kardeşi olduğu düşünülse de bunlardan sadece Makbule Hanım hayatta kalmıştır. Mustafa öğrenim çağına gelince Hafız Mehmet Efendi'nin mahalle mektebinde öğrenime başladı. Sonra babasının isteğiyle Şemsi Efendi mektebine geçti. Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne kaydoldu. Kısa bir süre sonra bin sekiz yüz doksan üç yılında askeri rüştiyeye girdi. Bu okulda matematik öğretmeni Mustafa Bey adına Kemal'i ilave etti. bin sekiz yüz doksan altı bin sekiz yüz doksan dokuz yıllarında Manastır Askeri İdadisini bitirip İstanbul'da Harp Okulu'nda öğrenime başladı. bin dokuz yüz iki yılında Teğmen rütbesiyle mezun oldu. Harp Akademisi'ne devam etti. on bir Ocak bin dokuz yüz beşte yüzbaşı rütbesiyle akademiyi tamamladı. bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz yedi yılları arasında Şam'da beşinci Ordu emrinde görev yaptı. bin dokuz yüz yedide kıdemli yüzbaşı oldu. Manastır'a üçüncü Ordu'ya atandı. Ekim bin dokuz yüz on iki Balkan Savaşı başlayınca Mustafa Kemal Gelibolu ve Bolayır'daki birliklerle savaşa katıldı. Bu görevdeyken bin dokuz yüz on dört yılında yarbaylığa yükseldi. bin dokuz yüz on dört yılında başlayan Birinci Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal Çanakkale'de bir kahramanlık destanı yazıp İtilaf devletlerine Çanakkale geçilmez dedirtti. Mustafa Kemal'in askerlerine ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum emri cephenin kaderini değiştirmiştir. Türk Kurtuluş Savaşı on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Yunanlıların İzmir işgali sırasında ilk kurşunun atılmasıyla başladı. on Ağustos bin dokuz yüz yirmi tarihinde Sevr Antlaşması'nı imzalayarak aralarında Osmanlı İmparatorluğu'nu paylaşan Birinci Dünya Savaşı'nın galip devletlerine karşı önce Kuvayi Milliye adı verilen milis kuvvetleriyle savaşıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi düzenli orduyu kurdu. Kuvayi Milliye ordu bütünleşmesini sağlayarak savaşı zaferle sonuçlandırdı. Sakarya Zaferi'nden sonra on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi birde Türkiye Büyük Millet Meclisi Mustafa Kemal'e Mareşal rütbesi ve Gazi unvanını verdi. Kurtuluş Savaşı yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan Lozan Antlaşması ile sonuçlandı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu müjdelenmiştir. on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet İdaresi kabul edildi. Atatürk oy birliğiyle ilk Cumhurbaşkanı seçildi. Aynı zamanda da soyadı kanunu gereğince yirmi dört Kasım bin dokuz yüz otuz dörtte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce Mustafa Kemal'e Atatürk soyadı verildi. Mustafa Kemal Atatürk on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz saat dokuzu beş geçe yakalandığı siroz hastalığından kurtulamayarak İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini yumdu.
üç. Anadolu'nun kapılarını açan lider Muhammed Alparslan. Alparslan, Büyük Selçuklu Devleti'nin kurucularından Horasan valisi Çağrı Bey'in oğlu ve Selçuklu Sultanı Tuğrul Bey'in yeğenidir. Doğum tarihini çeşitli kaynaklar bin yirmi dokuz ve bin otuz iki yılları arasını göstermektedir. Eşleri Aka Hatun, Şah Hatun ve Seferiye Hatun'dur. Bu eşlerinden Veliahtı Sultan Melikşah başta olmak üzere birçok çocuğu dünyaya gelmiştir. Alparslan, devletin kuruluş dönemindeki güç koşullarda yetişmiştir. İlk gençlik yıllarında katıldığı Dandanakan ve benzeri savaşlardaki başarısıyla dikkatleri çekti ve babasının ölümünden sonra Horasan valiliğini üstlendi. Amcası Tuğrul Bey ise bin altmış üçte ölünce Selçuklu ülkesinde taht kavgaları başladı. Oğlu olmayan Tuğrul Bey, Çağrı Bey'in oğullarından Süleyman'ın tahta geçmesini vasiyet etmişti. Selçuklu veziri Amidül Mülk bu vasiyeti yerine getirdi ve Rey kentinde Süleyman'ı sultan olarak tahta çıkardı. Ancak Çağrı Bey'in öteki oğlu Alparslan ve Arslan Yabgu'nun oğlu Kutalmış ile bazı emir ve şehzadeler Süleyman'ın sultanlığını tanımadılar. Kutalmış'ın Rey önüne gelerek şehri kuşatması üzerine vezir Amidül Mülk Alparslan'dan yardım istediği gibi hutbeyi de onun adına okuttu. Böylece Alparslan Rey şehrinde Selçuklu Devleti tahtına çıktı. Alparslan ilk seferini Gürcistan ve Doğu Anadolu bölgesine yaptı. Bizans'ın elinde bulunan Kars ve Ani bölgesine kadar ilerleyerek buraları ele geçirdi. Bu fethi neticesinde Abbasi halifesi Kaim bin Emrillah Sultan Alparslan'a Ebu'l Fetih yani fetihlerin babası lakabını taktı. Anadolu'da ise Tuğrul Bey tarafından yöneltilen Türkmen akınları devam etmekteydi. Emir Afşin bin altmış yedi yılında Kayseri'yi ele geçirdi ve yağmaladı. Bunun üzerine Bizans İmparatoru Romen Diyojen Türkleri Anadolu'dan çıkartmak için bin altmış sekiz yılında sefere çıktı. Ancak bu hareket Türklerin akınlarının ilerlemesinde engel olmadı. Sultan Alparslan ise Fatimi Devleti Veziri Nasır Hamdan'dan aldığı bir davet üzerine Mısır'ı ele geçirmek maksadıyla bir sefer düzenledi ve önce Bizans topraklarına girdi. Sultan ilk olarak Malazgirt ve Erciş'i ele geçirdi. Diyarbakır bölgesinde Siverek ve Tulhun başta olmak üzere birçok kaleleri daha fethetti. Daha sonra Şam'a yönelen Sultan, Bizans İmparatoru Roman Diyojen'in büyük bir ordu toplayarak Müslüman topraklarına sefere çıktığını haber aldı ve süratle geri döndü. İki ordu bin yetmiş bir yılında Malazgirt Ovası'nda karşılaştı. Sultan Alparslan komutasındaki Selçuklu ordusu kendisinden sayıca üstün olan Bizans ordusunu hilal taktiğiyle mağlup etti ve Bizans İmparatoru Roman Diyojen esir alındı. Alparslan esir aldığı Diyojen'e saygıda kusur etmedi ve ona tam bir imparator gibi davrandığı varsayılır. Ayrıca bu zaferiyle beraber Anadolu'nun kapıları Türklere de açılmış olur. Daha sonra Sultan Alparslan Karahanlılar arasındaki iç mücadele ve Selçuklu topraklarına yaptıkları baskınları önlemek üzere bin yetmiş iki yılının Eylül ayı sonlarında iki yüz bin kişilik devasa bir orduyla Türkistan bölgesine sefere çıktı. Seferde bir süre kuşatma altında tuttuğu Barzam Kalesi'ni teslim aldı. Huzuruna çıkan kale kumandanı Yusuf Harizmi tarafından çizmesine sakladığı küçük bir hançerle ağır bir şekilde yaralanan Sultan Alparslan dört gün sonra da hayatını kaybetti.
dört. Tanrı'nın kırbacı ve Roma'nın kabusu Attila Han. Attila'nın doğum yeri ve doğum tarihi kesin olarak bilinmese de milattan sonra üç yüz doksan beş yılında Tuna Nehri boylarında doğduğu tahmin ediliyor. Attila'nın babası Muncuk'tur. Eşleri tam olarak bilinmese de oğulları İlek, Dengizik ve İrnek'tir. Soylu bir ailenin üyesi olması sebebiyle iyi eğitim almış birisi olduğu bilinmektedir. Diğer bütün Hun çocuklarında olduğu gibi Attila da bir at binicisi ve okçu olarak yetiştirildi. Milattan sonra dört yüz otuz dört yılında Attila'nın amcası Ruan'ın ölümü Birleşik Hun kabilelerinin idaresini kardeşi Muncuk'un iki oğlu olan Attila ve Bleda'nın ortak idaresine bıraktı. Milattan sonra dört yüz kırklı yılların başlarında Hunlar Theodosius'un taahhütlerini yerine getiremediğini ve Hun mezarlıklarını tahrip edip yağmaladığını iddia ederek Bizans İmparatorluğu'na saldırdı. Ardından ateşkes ilan edildi ve dört yüz kırk iki yılı boyunca ateşkes devam etti. Doğu Roma İmparatorluğu'nun kendilerine karşı çıkması üzerine Hunlar dört yüz kırk üç yılında tekrardan harekete geçti. Hunlara karşı etkili bir direniş gösteremeyen İmparator Theodosius yenilgiyi kabul edip sert bir anlaşma yapmak zorunda kaldı. Hun birliklerinin Bizans topraklarından çekilmelerinden kısa bir süre sonra milattan sonra dört yüz kırk dört dört yüz kırk beş yılları arasında Attila'nın kardeşi Bleda aniden hayatını kaybetti. Kardeşinin ölümünün ardından Attila Hun kavimlerinin tek ve mutlak hükümdarı oldu. dört yüz elli yılına gelindiğinde ise Attila gözünü bu sefer Batı Roma'ya dikmişti derken Batı Roma İmparatoru üçüncü Valentinianus'un ablası Honoria Attila'dan yardım istedi ve kendisiyle evlenmek istediğini yüzüğünü göndererek beyan etti. Attila da imparatordan çeyiz olarak Galya'yı istedi. Fakat tam da tahmin ettiği üzere imparator bunu reddetti ve Attila da bu cevaba karşılık Batı Roma'ya savaş ilan etti. dört yüz elli bir baharında Attila Hunları ve başka birçok Cermen kabilesini bir araya getiren bir ordunun başında Galya'ya karşı bir sefer başlattı. Fakat Roma'da Attila'ya karşılık büyük bir ordu topladı ve yirmi Haziran dört yüz elli birde Katalon Muharebesi'nde bu iki ordu karşı karşıya geldi. Bu savaşta her iki tarafın da ağır kayıplar vermesinden sonra Attila ordusuyla geri çekilen taraf olmuştur. Fakat dört yüz elli iki baharında Attila bir kez daha Honoria ile evliliğini bahane ederek bu sefer ordusuyla birlikte İtalya Yarımadası'na doğru harekete geçti. Sonrasında Attila ve birlikleri sırasıyla Padova, Verona, Milano ve Pavia kentlerini ele geçirip yağmaladılar. Roma birlikleri bu ilerleyişi durduramayınca Attila ile müzakere edilmesi için bir heyet toplamaya karar verdiler. on bir Haziran dört yüz elli ikide Mantova yakınlarında bulunan Hunlara Papa birinci Leon'un da aralarında bulunduğu bir heyet gönderildi ve Attila barışı kabul etti. Yurduna dönmesinin ardından Attila ikinci Theodosius'un yerine Bizans tahtına geçen İmparator Markinus'tan kendisine ödenmeyen haraçları talep etmek için Konstantinopolis'e yeni bir saldırı planlamaya başladı. Ancak dört yüz elli üçün başlarında Hun hükümdarı Attila beklenmedik bir şekilde öldü. Attila öldükten sonra gizli bir yerde sırasıyla altın, gümüş ve demirden oluşan üç adet tabut ile beraber gömüldü ve mezarını kazan köleler mezarının asla keşfedilmemesi için öldürüldü. Mezarın yeri günümüzde de hala bilinmezliğini korumaktadır. beş. Bozkır'ın son göçebe fatihi Emir Timur.
Emir Timur, Çağatay ulusunu oluşturan kabilelerden Barlasların reisi olan Turaga ile Tekin Hatun'un çocuğu olarak bin üç yüz otuz altıda Semerkant yakınlarındaki şehri Sebze bağlı Hoca Ilgar köyünde doğmuştur. Timur'un birçok eşinin ve cariyesinin olduğu savunulur. Timur yirmi dört yaşına geldiğinde Barlas boyunun başına geçmeyi başarmıştır. Ardından Timur Maveraünnehir'in son Çağatay Hanı Kazan'ın kızı ve Cengiz Han'ın sülalesinden gelme soylu bir kadın olan Saray Mülk Hanım'ı eşi olarak alıp idaresine meşruiyet kazandırmıştı. Sonrasında Timur bin üç yüz yetmiş bir bin üç yüz yetmiş dokuz arasında düzenlediği dört seferle Harezm bölgesini fiilen hakimiyeti altına almıştı. bin üç yüz seksenli yıllarda ise Timur beşinci defa çöl yolundan Harezm'e yürüdü. Timur Harezm meselesini de hallettikten sonra Kert Hanedanı'ndan başlayarak İran'daki bazı devletleri hakimiyeti altına aldı ve birçok devlete diz çöktürerek o bölgedeki tüm kontrolü sağladı. İran'a dönen Timur kendisine verilen sözlerin yerine getirilmediğini anlayınca bin üç yüz seksen yedi sonbaharında Hamedan üzerinden İsfahan önlerine geldi ve burayı fethetti. Ancak Timur şehri kontrol altına almak için gönderdiği birliklerinin halk ve içerideki İsfahan askerleri tarafından öldürüldüğünü duyunca işte o zaman zalimliğine başvurdu. Bazı rivayetlere göre Emir Timur İsfahan'daki çocuk kadın demeden herkesin kellesini aldı ve bu kellelerden kuleler yaptığı varsayılır. Timur'un desteğiyle Altın Ordu'da hakimiyeti ele geçiren Toktamış Han da Timur'a karşı gelmeye başladı. Sonrasında Toktamış'ın ordusu harekete geçerek yirmi Haziran bin üç yüz doksan birde Kunduzca mevkinde Timur ile karşılaşmayı başarmıştı. Yapılan bu savaşta Timur Toktamış'ı ağır bir yenilgiye uğrattı ve Toktamış kaçtı. Ardından Timur'un ordusu Toktamış'ın ordusu ile bin üç yüz doksan beşte Terek Irmağı kıyısında tekrardan karşı karşıya geldi. Timur Toktamış'ı bir kez daha yenilgiye uğratmışsa da yine onu ele geçirememiştir. Buna üzülen Timur Toktamış'ın yeniden kuvvet toplayarak üzerine gelmesini engellemek için Altın Orda Hanlığı'na çok büyük bir darbe indirerek Altın Orda'nın bütün gücünü tamamen yok etmiştir. Sonrasında Emir Timur bin üç yüz doksan sekiz yılı Mart ayında hedefinde Hindistan vardı. Timur fillerin bulunduğu Delhi ordusunu zekice bir hamleyle ezip geçerek mağlup olmalarına sebep oldu. Bu zaferin ardından Timur Hindistan'da da kendisine biat etmeyenlere büyük katliamlar yaparak buradan da ayrıldı. Timur'un artık hedefinde Anadolu vardı. Timur Anadolu'da Sivas, Malatya, Antep ve sonrasında da Halep gibi şehirleri zapt etti. Timur Yıldırım Beyazıt'a yazdığı mektubunda Kara Yusuf ile Bağdat Sultanı olan Ahmet Calayir'in kendisine teslim edilmesini istemiş. Fakat Osmanlı Sultanı Yıldırım Beyazıt buna sert cevaplar vererek reddetmiştir. Bunun sonucunda da bin dört yüz iki tarihinde iki ordu Ankara'nın Çubuk Ovası'nda karşı karşıya gelmiştir. Beyazıt'ın kendi tarafında olan Türk beyliklerinin savaş sırasında taraf değiştirmesinden ötürü ağır bir yenilgi aldığı rivayet edilir. Böylece savaş sonunda Timur tüm Anadolu'yu ele geçirir ve Sultan Yıldırım Beyazıt'ı da esir alır. Emir Timur sonrasında alınamaz denilen İzmir'i Rodos şövalyelerinin elinden iki hafta gibi kısa bir sürede alır. Sonrasında da Anadolu'dan ayrılan Timur on sekiz Şubat bin dört yüz beş tarihinde Çin'e sefere giderken Otrar'da altmış dokuz yaşında ölür. Ölümünün hemen ardından Semerkant'a getirilerek defnedilir. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Son olarak yeni videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.